Herkese merhaba. Anahtarlık köşesinde Gökhan Kum'la beraberiz. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. 2023'te anahtarlık köşesini farklı formatlarla zenginleştireceğiz. Mesela bunlardan bir tanesi soru cevap. Bugün de biraz sizden gelen soruları Gökhan'a hızlı hızlı soracağım. Başlayalım mı Gökhan?
Tabii ki.
İlk izleyici sorumuzla başlıyorum. Rumuz Yalnız Kalp demiş ki dermişim mesela. Değil tabii ki. Yeni bir ev alacağım. Fakat içinde kiracı var. Kiracıyla konuştum. Tahliye taahhütnamesi imzalamayı kabul ediyor. Ben de ihtiyaçtan ötürü evi alır almaz ihtarname çekip evde oturmak istiyorum. Yani evde oturacak. Ben bu kiracıyı en kısa sürede nasıl çıkarabilirim demiş. Yalnız Kalp geliyor cevabın.
Şimdi soru çok güzel ve çok gündem bir soru.
Hı hı.
Çok yani gelen bir soru. Ama ben bu soruyu ikiye ayırmak istiyorum. Yani bir ev alıyorum, içeride kiracı var ve kiracı tahliye taahhütnamesini veriyor.
Tamam. Tamam. Zaten sorumuz bu.
Zaten soru bu. Ve ona rağmen ihtar çekeceğim demiş.
Hı hı hı.
Ona gerek yok. Zaten tahliye taahhütnamesi var. Bir de tahliye taahhütnamesi almazsan ihtar çekeceğim mi anlatacağım. Yani tahliye taahhütnameli, tahliye taahhütnamesiz.
Hı.
Şimdi tahliye taahhütnamesi veriyorsa içerideki kiracı zaten konu bitmiştir.
Tamam.
Kendi iradesiyle şu tarihte çıkıyorum diye tahliye taahhütnamesi veriyor.
Diyor.
Hiç problem yok.
Bu insana bir daha ihtar çekmeye gerek yok.
Hiçbir yere gerek yok.
Anlaştığımız zaman tahliye taahhütnamesinde çıkıyor.
Aynen.
Her şey el sıkışıyoruz, bitiyor.
Aynen. Evet. Tahliye taahhütnamesi varsa problem yok. Ama tahliye taahhütnamesi geçerli mi? Bu çok önemli. Yani aldığımız tahliye taahhütnamesi çok kıymetli.
Hı.
Bazen oluyor. Bana da geliyor yani. İşte Gökhan bir ev alıyorum.
Hı hı hı. Hı hı.
Şehir dışında başka bir yerde. İçerideki kiracının tahliye taahhütnamesi varmış. Sorun yok diyor. Diyorum ki önce bir gönder şu tahliye taahhütnamesini. Bakalım geçerli mi değil mi? Ona bakalım.
Hı.
Şimdi nasıl anlayalım?
Nasıl anlayalım şimdi onu?
Tahliye taahhütnameli kiracı varsa ve onun çıkıp çıkmayacağını tahliye taahhütnamesinin geçerli olmamasıyla alakalı olduğu için buna çok dikkat etmemiz lazım. 2+1 kuralı diyeyim tahliye taahhütnamesinin geçerli olmasıyla alakalı.
Tamam.
2 must, bir de olursa iyi olur kuralımız var. 2 artı 2 must kuralımızın birincisi kira kontratı imzalandıktan sonra alınmış olması lazım.
Hı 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 hı.
Yani kira kontratı imzalanmış, anahtar teslimi yapılmış ve ondan sonra kiracı burayı çıkacağım diye taahhüt vermiş olması lazım.
Hı hı.
Bu birinci şart.
Bu birinci şart.
Hakimin de baktığı sadece kontrat tarihi değil, kontratın imzalandığı tarih değil, dairenin teslim edildiği tarih.
Edildiği tarih.
Yani bu anahtar teslim tutanağı olabilir vesaire. Yani orada yaşanıyor, orada içeride kiracı ve siz sonradan bu evi alacağınız için zaten bu şart oluşmuş oluyor otomatikman.
Tamam. Tamam.
Bu çok problem değil.
Tamam. Bu çok önemli.
İkinci konu, genelde bilinmeyen ve hata yapılan yer burası. İçerideki kiracı evli ve eşinden imza alınmamış. Yani bu tahliye, evet, aile konutu kapsamına girer evli ise kiracı.
Hmm. Aile konutu.
O zaman eşinden de tahliye taahhütnamesinde imza isteriz.
İmza almamız gerekiyor. Tamam.
Bu iki must varsa bu tahliye taahhütnamesi geçerli. Ama bir de artı bir olursa iyi olur dediğim noter şartı var.
Tamamdır. O nedir?
Yani noterden olursa şöyle çok iyi olur.
Noter şart.
Biz şimdi içerideki kiracıya taahhüt tarihinde çıkmazsa çok hızlı bir şekilde tahliye edebiliyoruz. Ne yapıyoruz? İcra dairesine başvuruyoruz. Diyoruz ki içerideki kiracı çıkmadı.
Bunun tahliye edilmesini istiyoruz. İcra idaresi içerideki muhatapı kiracıya ihtar çekiyor. Tahliye taahhütnamesini de görür görmez. Diyor ki 7 gün içerisinde itirazın varsa itiraz et. Yoksa 15 gün sonra ikinci bir ikaz gelmeden ben seni tahliye edeceğim diyor. Ve gerçekten de 15 gün sonra nakliye aracıyla, polisle, kolluk kuvvetiyle, hamalla, içindeki eşyaları depolayacak 7 emin depocuyla her şeyle organize olup geliyor ve seni tahliye ediyor.
Tamam. Oo. Ile beraber gidebiliyor.
Sokağa koyuyor. Bu çok net. Ya da diyor işte 7 gün içerisinde bana diyor itiraz et. İşte o itiraz da genelde bu imza benim değildir şeklinde bir itiraz karşımıza çıkıyor. Bununla da vakit kazanıyor kiracı. Bu olmasın istiyorsak iki must'ın yanında bir de olursa iyi olur şartı noterden olmasını tavsiye ederim.
Noter şartı. Noterden olursa çünkü imzası zaten şey altında.
Aynen. Diğer itirazlar ne oluyor? Genelde onu da söyleyeyim. Evliyim ama eşimden imza alınmamış. Aile konutu kapsamında olduğu için bu tahliye taahhütnamesi geçerli.
<laughs> Bu eşim değil diyormuş. Başka birine imzalatmış mesela.
<laughs> Olabilir. O da olabilir. Aynen. Yani çok çok farklı şeyler olabilir.
Yani her şey olabilir tabii.
Aynen. Bir de tahliye taahhütnamesi genelde kira kontratı ile eş zamanlı imzalatılan bir evrak.
Aynen öyle.
Genelde de buna itiraz ediliyor ve haklı bir itiraz bu arada. Bu itirazlardan hiçbiri yoksa gerçekten de 15 gün sonra kiracı çıkmak zorunda.
Gökhan, benim arada kafamın karıştığı bir şey var. Tahliye taahhütnamesini alacağız ama kimden alacağız? Yani eski ev sahibinden mi alacağız, kiracıdan mı alacağız, ne zaman alacağız? Ben eve aldım oturacağım ama tapudan önce mi sonra mı?
Okey.
Yani burada biraz bence böyle detaylar var. Ben bir orada kayboldum.
Çok güzel, süper, müthiş, müthiş. Şöyle şimdi bir tapudan önce almamız lazım. Çünkü tapuda sonra alırsak şartlar değişebilir. Yani abi sorun yok, ben tahliye taahhütnamesi alıyorum, veriyorum hikayeleri tapudan sonra artık çok geç olabilir.
Veririm. Vermiyorum'a dönebilir.
O yüzden biz tapuyu yapmadan önce almamız lazım. Burada kritik nokta eski ev sahibinden mi alacağız, yeni ev sahibinden mi alacağız sorusu da çok geliyor. Burada benim formatım, yani benim tahliye taahhütnamesi formatımda eski ev sahibinde karşı alıyorsun ama orada yeni malikler için de bu tahliye taahhütnamesi geçerlidir diye yazıyor. O yüzden benim formatımı sana gönderirim.
Bir not düşmemiz.
<laughs> Yani şöyle, tahliye taahhütnamesi alacağım diye gittiğinde notere evli misin bile diye sormayan noterlerimiz oluyor. Yani noterden aldığın tahliye taahhütnamesi bile geçersiz olabiliyor. Ki bu soru çok güzel bir soru, çok detay bir soru. Burada benim formatım burada hani her iki kurşun geçirmez bir tahliye taahhütnamesi.
Kurşun geçirmez. Tahliye taahhütnamesi.
Yani hem eski hem yeni.
İşte Gökhan Kum'la çalışmak için artı bir sebep diyorum ben yine. Tamam, o zaman burada aydınlandık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Okay. Diğer bir versiyonu tahliye taahhütnamesi olmayan kiracılı evlerde evi alırsak ne olur sorusunu ve nasıl çıkartırız sorusunu biraz daha cevaplayalım.
Ve nasıl çıkartabiliriz? Tamam, şimdi ona gelelim.
Aynen. Burada da evi aldıktan sonra bir ay içerisinde alan kişi ihtar çekip ben bu evi oturmak için aldım.
Yeni malikim 6 ay sonra çık ya da kira kontratının bitim tarihinde çık şeklinde bir ihtar çekmesi lazım.
Tamam.
Yani burada iki tane tarih verebiliyor. Bu iki tarih hangisi yakınsa, yani avantajlıysa o tarihlerden birini verir ve çıkmasını talep edebilir.
Hangisi daha onun için avantajlıysa? Hı hı.
Ama burada başka oturacak evinin olmadığını biliyor olmamız lazım ve buraya oturmak için aldığını ihtarda belirtiyor olması lazım ve bunu bir ay içerisinde yapması lazım.
Hı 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 hı.
Yani tapuyu aldıktan sonra bir ay geçmeden bu ihtarı yapması lazım.
Hemen yapması lazım. Tamam. Önemli, önemli.
Bunu yaptı ve çıkmadı söylediği tarihte, ondan sonra da mahkemeye gidiyor.
Hı hı.
Burada süreç uzun.
Uzun biraz daha.
Ya aynen ya ben
Bir tahliye taahhütnamesi nelere kadir?
tabii tahliye taahhütnamesi çok kıymetli. Tahliye taahhütnamesi alabiliyorsak harika.
Aynen öyle.
Ama ben hep şunu söylüyorum. Şimdi bu biz aldığımız evde kiracı var, oturamıyoruz mağduriyeti. Bir de burada içeride kiracı da olabiliriz. Yani bu da büyük bir mağduriyet. O yüzden bu konuda ben her zaman şunu söylüyorum.
O da doğru.
İçerideki kiracının da derdini, isteğini, talebini iyi dinlemek lazım.
Doğru.
Bu talep, istek makul, mantıklı olduğu sürece de kesinlikle cevap vermek lazım. Yani taşınma parasını, işte emlak parasını gibi gibi oradaki yaşanacak zamanlamayı çok iyi ayarlayıp içerideki kiracının da yani mağdur olacağını ve bununla alakalı bir talebi olabileceğini her zaman pazarlarken de biz mülk sahiplerimize söylüyoruz.
Doğru. Zamanlamayı mağdur olmaması lazım.
Yani senin evinin içerisinde kiracı var ve kiracının da böyle talepleri olacak ve bu talepleri de bizim finanse etmemiz lazım.
Kiracı var.
Rakamımızı ona göre belirleyelim diye bunu baştan söylüyoruz.
Doğru, doğru, doğru. Sorumuzun yanıtını aldık bence. Buradan soru soran izleyicimize de teşekkür ediyoruz. Ben bugünlük kapatıyorum.
Okey.
Başka bir anahtarlık köşesi cevaplıyor bölümümüzde yeni bir soruyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Açıkalım.